Bizi yeryüzünde en güzel tarif eden, bu yeryüzünün en güzel milletini en güzel şekilde tarif eden kelime şefkattir. Çorum Belediyesi olarak, ilklerin belediyesi olarak, herkes yapamaz sözünün sahibi bir şehrin şehrül emini olarak biz çok daha fazlasını yapmamız lazım. Ve geldiğimiz noktada yakından takip edenler biliyor, projesini hazırladık. Artık veteriner işlerimizde daha dar kapsamlı, dar imkanlarla verdiğimiz işleri artık bir hayvan hastanesine dönüştürmenin vakti geldi dedik. Ve şu anda bunun proje aşaması bitmek üzere. İnşallah devletimizin kurumlarının da destekleriyle, belediyemizin de katkılarıyla aynı anda birkaç ameliyathanede hayvanların ameliyatının yapılabileceği, onların yatılı olarak iyileşinceye kadar orada kalabilecekleri, her türlü imkanı içerisinde barındıran, röntgeninden ne bileyim M R'ına kadar ne gerekiyorsa içerisinde olacak olan bir hayvan hastanesi için düğmeye bastık. Projesi bitmek üzere. İnşallah önümüzdeki süreçte meclisten de geçirdik. Bu bölgede uygun bir yerde inşallah hayvanlar için artık şehrimiz merhametin, kardeşliğin merkezi dediğimiz bu güzel şehirde artık hayvan hastanesiyle çok daha büyük, çok daha etkin ve verimli bir çalışmayı onlar için yapacağız.
Çorum Barosu olarak da tüm hak ihlallerine karşı olduğu gibi hayvan hakkı ihlallerine de karşı olduğumuzu bildiriyor. Mağdur hayvanların yanında olduğumuzu belirtiyoruz. Hepinizin Hayvan Hakları Günü kutlu olsun diyorum.
beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Hakları Yasası'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülerek yeni düzenlemelerle kabul edilmesiyle hayvanların mal olarak değil can olarak değerlendirilmesi ve buna paralel olarak cezaların bir bölümünün idari cezalar kapsamından çıkarılarak suç olarak değerlendirilmesi önemli bir gelişmedir.